Beraberiz. Ee, yerimiz, bulunduğumuz alan Büyük Saat Ulu Cami Arası Ziya Paşa Parkı'nda. Ee, Seyhan Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Bu arada tabii Zeydan Başkan'a da teşekkür ederiz. Ee, Portakal Çiçeği Festivali'nde Kopart sıfır bir olarak aldığımız stand alanı. Ee, evet, e, yine birbirimizi tanıyoruz. Haberin Sonu T V'ndeki programlardan birbirimizi tanıyoruz. El sanatları, geleneksel el sanatları sergimiz, kaybolan el sanatları sergimiz. Sizleri buralarda bekleriz. Ee, Cumali Bey şöyle alırsak, değerli üyelerimizin yaptığı el çalışmaları. Evet Adanalılar, yani bu gördüğünüz sanat kolu diğerleri, diğer çalışmalar gibi değil. Bakın buradaki ürünlerimiz. Buradaki ürünlerimiz hanımefendi arkadaşlarımızın, öğretici olan hanımefendi arkadaşlarımızın gümüş el çalışması, hamur el çalışması. Karşıdaki gördüğünüz, bu şu anki gördüğünüz ekrandaki çalışma keçe üzerine yün çalışması. Keçenin terbiye edilmesi, yünle beraber iğneleme çalışması. E bakın kağıt rölyef. E bakın orada hemen görüyoruz Ulu Önder Atatürk'ümüzün özellikle mozaik taş sanatı çalışması gibi gibi. Bakın karşıda bir işte e, gece lambası dediğimiz, abajur dediğimiz grupta keçeden ve özellikle kütüklerin değerlendirilmesinde yapılan bir sanat çalışması. Bunları standta daha yakından incelemenizi isteriz. E, gör, biraz önceki söylediğim gibi e, cam sanatı, bu boncuk falan değil. Bunu e, öğreticimiz, sanatkar öğreticimiz camı işleyerek, eriterek, işleyerek, şekillendirerek çalışması. Yani bunlar şu gördüğünüz bakın cam. E, buraya geliyoruz. Şu gördüğümüz ürünler, e, pirinç ürünler, e, özellikle bulunduğumuz coğrafyadaki kültürlerin moto, yani motiflerinden oluşan el sanatları. Bunları burada canlı olarak birebir incelemenizi isteriz. Bakın kupanın üzerine çalışma. E, kupayı arkadaşlarımız görselde süslemişler. Bak, e, şurada gördüğümüz belki dışarıda baktığımızda bir taş ama güzel bir renklendirme, bir konsept çalışması, bir konu içerik çalışması. Bunları burada görmenizi isteriz. Yine e, yine döndük, e, yağ boya çalışması, e, hamur çalışmaları gibi. E, bakın güzel ürünlerden e, bir görsel sanat çalışması.
Evet, tezgahımızda görebilirsiniz. Cumali Bey şöyle buyurun. Şöyle buyurun. Bakın şurada gördüğümüz, şurada gördüğümüz keçe, keçe çalışması. Yine aynı şekilde keçenin üzerine yün çalışması, iğneleme çalışması. E, lütfen şunu bilelim değerli Adanalılar. Bu gördüğünüz keçeyi yaz kış kullanabiliriz. Gülmeyin, Adana sıcak diyoruz, altmış derece oluyor yeri geldi mi? Ama şu gördüğünüz kışın sıcak, yazın serin tutar ve özellikle stres alır. Bakın şu gördüğünüz çok gariptir. Bizlerde bazı şeyler hep yanlış anlatılır ve yanlış bilgilerle donatılırız. Şu gördüğünüz keçeyi yazın da kullanabilirsiniz. Bakın burada hanımefendi Ayla hocamın başında da var el çalışması. Ee, bu yine e, çantalarımız.
Hoş geldiniz tabii ki.
Ayla
Bizim bunların hepsi el sanatları ürünlerimiz, e, geleneksel sanatları ürünlerimiz, unutulmuş el sanatları. İnşallah gezme nasip olur. Siz de görmüş olursunuz ve bunu da canlandırma amacımız bu şeyleri, sanatları yeniden hayata geçirmek ve canlandırmak.
Cumali Bey bakar mıyız? İşte yine yine güzel, güzel böyle romantik el işçiliği, ince el işçiliği. Ee, iş dinginliğinin üründe dışa yansıması diyoruz. Bunlar da biliyorsunuz klasik klasik e, portakal çiçeği e, aksesuarları, genç kızlarımızın kullandığı aksesuarlar. Evet, standla bekliyoruz. Şöyle bir dönelim Cumali Bey. Şöyle bir dönelim. Hanımefendilere teşekkür ediyoruz. Bu hanımefendilerin el emeği göz nuru. Lütfen bunu iyi değerlendirelim. Ee,
Buradaki sizin yapmış olduğunuz sergide, e, şu anki serginizdeki tamamıyla Kopart. E,
Kopart sıfır bir ürününü, bakın kooperatifimizin üyesi hanımefendi ve beyefendi arkadaşlarımızın geleneksel el çalışması, geleneksel el sanatlarının kaybolmaya yüz tutmuş ve kaybolan el sanatlarını, ürünlerini yeniden yeniden biz geleceğimize, yani çocuklarımıza, torunlarımıza göstermek, yaşayarak, kullanarak, hissettirerek bu el emeği ürünlerin, geleneksel el sanatı ürünlerinin, el emeği ürünlerinin kaybolmasını istemiyoruz. Sayın Adanalılar, kavgamız bu. Sizleri bu alanlara özellikle, özellikle gelmenizi, ilgiyle incelemenizi istiyoruz. Şu oradaki mağazalar değil, bakın karşıda, bakın tezgahlarımızda var. Bu bizim kendi kültürümüz. Burada insanlar biliyorsunuz, çok da Zülfikar'a dokunmak istemem. Az çok tanıdınız kameralardan konuşurken. Zülfikar'a dokunmak istemem ama hem ucuz hem kaliteli, öbür tarafta sen ucuz ve kaliteli ürünü alırken diğer tarafta da bir hayata dokunuyorsun. Nedir? Hayatı idamede hanımefendiler ve beyefendiler para kazanıyor.
Başkanım, şimdi Kopart sıfır bir olarak e, Adana'da bu sizin üçüncü Serginiz oldu.
Rica edeyim.
İki defa tiyatroda.
O, o, o normal sergi, bu Portakal Çiçeği Festivali.
Evet. Evet, karnaval.
Evet, ka-, evet.
Karnaval içerisindeki. Şimdi Kopart e, derneğinizin içerisindeki değerli hocalarımız.
Dernek değil, kopar, kopart, kooperatif.
E, kooperatif pardon, e, orada dil sürçmesi oldu.
Değerli, değerli Cumali Bey.
Kusura bakmayın.
Rica ediyorum.
Değerli hocalarımız var. Yani buradaki hocalarımız gençlere unutulan sanatları tekrardan gün yüzüne çıkartmak, el işçiliğini geliştirmek.
Rica. Ö- için öğreti gençlere şunu söylerim.
Buradan gençler için ne söylersiniz?
Lütfen sevgili gençler, teknolojik çağa ayak uyduralım. Ama teknolojik çağa ayak uydururken de öz benliğimiz olan geleneksel el sanatları çalışmaları, geleneksel hayatımızın içerisinde olan ürünlerin nasıl üretildiğini bilelim ve üretelim. Bu arada üret, yani bilelim ve üretelim derken bu arada da en tabii olan insan psikolojisinde ruh sağlığı dengesi. Bir şeylerle uğraşın. Yani kitap okuyun diyoruz, kitap okuyoruz ama bu geleneksel el sanatlarıyla da uğraşın. Be, tabii bilgi becerilerinizi, sanatınız olsun, şöyle kolunuzda güzel bir bilezik olsun.
Becerilerinizi gün yüzüne,
Tavsiye ediyorum. Gençleri bekliyorum. Kız, erkek ve dönüyorum, adresimizi yine vereyim. Ee, Abidin Paşa'da Emiroğlu Vakıfşan'ın ikinci kat. Bakın burada arka tarafta Tusan'ı var. Orada da showroom'umuz var. Gençleri buraya bekliyoruz. Sadece gençleri değil. Bizim yaşıtımız olan beyefendi, hanımefendileri de bekliyoruz.
el becerisi olan herkesi, yeter ki unutulmasın.
Herkesi, evet, içinden gelen, yani biz yönlendiririz. Teori olarak da yönlendiririz, pratik olarak da yönlendiririz. Çünkü değerli e, öğretim görevlilerimiz var, öğretmenlerimiz var, sanat öğretmenlerimiz var. Bu işin hem teorisini hem pratiğini beraber işliyoruz. Neden? Bilgimiz olsun, bunu işleyelim, bunu hayata geçirip kullanalım. Gençleri tavsiye ediyorum, arasınlar bizi. Bakın şu amblemi gördükleri zaman bilsinler ki Kopart'ın altındalar. Kopart'ın güvencesi altındalar. Kopart sıfır.